Düzce depreminin izleri bir bir ortaya çıkmaya devam ediyor. Dün gece meydana gelen ve beş nokta dokuz büyüklüğünde olan deprem yıkıma yol açarken olayda en çok hasar alan bölge Sarıdere Köyü oldu. Köy insanının sıklıkla kullandığı cami olan Sarıdere Camii depremin ardından kullanılamaz hale gelirken yetkililer tarafından caminin yıkılmasına karar verildi.
T V kırk bir Haber Merkezi olarak şu anda depremde en fazla hasar gören caminin içerisindeyiz. Sarıdere Camii'nin içerisindeyiz. Hemen kameraman arkadaşım Burak göstersin. Duvardaki çatlakları net bir şekilde görünüyor. Aslında depremin boyutunu göstermek için şu görüntü yeterli olacak. İşte camiyi ayakta tutan kolonlardan bir tanesi. Bakın, kolonda dahi çatlaklar oluşmuş durumda. Tabii bakanlık yetkilileri e, bu camiye geldi ve e, sabah saatinde incelemelerini yaptı. Camide e, ağır hasar olduğu tespit edildi ve caminin e, yıkılmasına karar verildi. İşte bu cami yıkılacak. İşte o karar sonrasında da e, bu bölgede yaşayan vatandaşlar da camideki değerli eşyaları ve halıları da toplamaya başladı. İşte önümüzdeki günlerde bu camide yıkım çalışmaları yapılacak. Evet, biz de T V kırk bir Haber Merkezi olarak kameraman arkadaşım Burak'la birlikte deprem bölgesinde incelemelerimize, araştırmalarımıza devam ediyoruz. İşte